Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yaklaşık iki aydır yaptığımız videolar etkisini, gücünü göstermeye başladı ve kocaman bir aile olduk. Arkadaşlar, videoların cevabını görmemiz, videoları yaptığımız videoların etkisini görmemiz gerçekten bizi mutlu ediyor sizler adına. Dün Bingöl İl Özel İdaresi'nde banka promosyon ihalesi iptal edilmişti ve orada işçilerin yeni banka promosyon ihalesi yapılmıştı ve orada on yedi bin iki yüz elli T L ile banka promosyon ihalesi revize edilmişti arkadaşlar. Şimdi de Karaman İl Sağlık Müdürlüğü'nde banka promosyon ihalesi revize ediliyor. Umuyoruz bütün kamu kurumlarında bu toplantılar başlar bir an önce. İki kurumda başladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın, banka promosyon gündemiyle toplantı gerçekleştirdi. Şimdi hem toplantıyı sizlere sunacağız hem de olanları sizlere sunacağız. İl Sağlık Müdürlüğü'nde arkadaşlar. İlgili banka şubesi ile müdürlüğümüz arasında altı on iki iki bin on dokuz tarihli mevcut kurum personeli maaşlarının ücret ve avans dahil her türlü alacaklarının banka tarafından ödenmesine ilişkin maaş ödeme protokolü otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olmak üzere imza altına alınmıştı. İşbu sözleşme imzalandıktan sonra ekonomik olarak beklenmedik olağanüstü durumların yaşandığı, bunların objektif ve önceden beklenmeyecek nitelikte bulunması ve değişen koşulların ilk işbu akdedilen sözleşmeyi çekilemeyecek hale getirdiği ve işbu olağanüstü koşullar sebebiyle sözleşmenin revize edilmesi gereği ortaya çıkmıştır. Bu sebeple yaşanan ekonomik koşullar enflasyon verileri göz önünde bulundurularak ilgili personelin ağır ekonomik şartlar altında kalmaması sebebiyle protokolün ilgili banka tarafından güncellenmesinin görüşülmesi amacıyla Karaman İl Sağlık Müdürü Doktor Adnan Koç'un başkanlığında hizmet başkanları ve müdürlüğe bağlı ikinci ve üçüncü basamak sağlık tesislerinin yöneticilerinin katılımı ile toplantı düzenlendi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Müdürlük tarafından yapılan toplantı neticesinde günümüz ekonomik şartları göz önünde bulundurularak ilgili banka şubesinde idaremizce akdedilen sözleşmenin değişen yeni ekonomik koşullara göre uyarlanmasının talep edilmesine karar verilmiştir. İlgili talebin banka tarafından olumsuz karşılanması durumunda izlenecek yolun değerlendirilmesi için dokuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde ilimizde en çok üye sayısına sahip iki işçi sendikası ve üç memur sendikası yetkilileriyle bir araya gelerek değerlendirme toplantısı yapılması kararlaştırılmıştır. Bu konuyla ilişkin ilgili banka şubesiyle yazışmalar müdürümüz tarafından başlatılmıştır diyor Karaman İl Sağlık Müdürlüğü toplantısı ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Önce Bingöl İl Özel İdaresi, ardından Karaman İl Sağlık Müdürlüğü banka promosyon ihalelerinin feshedilmesi ya da revize edilmesi için toplantılara başladılar. Darısı diğer büyük kurumların başına arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince bu banka promosyon ihalelerinin revize edilmesi ya da düşük kalanların feshedilmesi için videoları yapmaya, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Artık yirmi bin T L, otuz bin T L'ler banka promosyon ihaleleri olmalıdır. Öyle iki bin lira, üç bin liraya, dört bin liraya banka promosyon ihaleleri olmaz artık. Hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız arkadaşlar.